Tuşlara bastın ki o şey yaptı.
He. Bir daha mı çekiyor?
Kaydediyor mu?
Tamam.
Ha, kaydediyoruz şimdi. Şekili itibariyle şu görmüş olduğunuz, e, tabii ne olduğunu anlamadınız bunun.
Patlıyor mu abi o?
Ben şöyle bir açıklama yapayım. Şöyle açtığımızda burada görmüş olduğunuz kibritler, burada muhtemelen e, selamünaleyküm, üç yüz yirmi beş adet kadar e, kibrit var. Bu üç yüz yirmi beş adet kibrit, şöyle bir bakıyorum, koklayayım bir. Evet. Kokladığımda biraz küf kokusu geldi. Ee, bundan iki üç sene evvel rahmetli amcam bunları, yani herhalde bir yirmi sene evvel filan Almanya'dan gelirken hatıra olarak getirmiş. O vefat ettikten sonra işte çocukları çıkartmışlar böyle. E, asbelkader işte anıdır, biz de aldık birkaç taneyi. Böyle birbirine yapıştırdım. Şimdi amcamızı analım, bir deneyelim bakalım nasıl yanıyor bunlar.
Aman abi sakata gelme.
Şöyle tut kamerayı bir.
<laughs> Tutuyorum abi.
Biraz açılı tut.
Ş- Açılı derken şöyle mi?
Ha.
Tamam.
Evet. İşe yarıyormuş. Adapazarı sokaklarının çevresini temiz tutma açısından çöpe oraya attık. Gökhan yak sen ne bir? yirmi senelik kibritle sigaranı yak abi. Yak. Dur ben tutuyorum, açılı tutayım. Yak sen de. Yani bunca sene bunları kalkıp da saklamanın hiçbir manası yok. Hepi topu bir tane sigara yaktı hepsi.
Nasıl olsa gemi yapmayacağız abi, değil mi?
Yani ya siktir et. Alman tahtasına güvenip de gemi mi yapılır?
Batar.
Oraya çöpe attık. Hadi tahliye.